Bu dersimizde Photoshop programında saç rengi değiştirmeyi anlatacağız. Çalışma yapacağımız resmi açalım. Quick Mask simgesine tıkladıktan sonra Brush Tool aracı ile saçın bulunduğu bölgeyi maskeleyelim. Bu esnada fırçamızın büyüklüğünü resmin özelliğine göre ayarlayalım. Daha sonra Quick Mask simgesine tekrar tıklayarak bölgeyi seçim haline getirelim. Menüden Layer, New Fill Layer, Solid Color'ı seçelim. New Layer iletişim penceresinde Mode bölümünden Soft Light'ı seçip onaylayalım. Karşımıza çıkan pencere ile istediğimiz renkleri seçerek deneyelim. Kararımızı verdikten sonra onaylayarak işlemi tamamlayalım. Quick Mask modda Brush Tool ile ne kadar özenle seçim yapılırsa sonuç o kadar iyi olur. Fakat yine de bu işlemi yaparken taşırdığımız bölgeler varsa Eraser Tool yardımıyla temizleyebiliriz. Şimdi yaptığımız işlemi saçın ilk haliyle karşılaştıralım. Özlem Temelli.